Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte mebbis'te faaliyet başvurusu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Milli Eğitim Bakanlığı Bilişim Sistemlerine yani MEBBİS'e kimlik no, T C kimlik no, şifre ve ekranda görüntülen güvenlik koduyla giriş yapılıyor. Sol panelden hizmetçi eğitim modülüne tıklanır. Açılan ekranda faaliyet başvurusuna tıklanır. Buradan faaliyet başvurusu işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.